Aday adayısınız. Neler söylemek istersiniz? Neler yapıyorsunuz? Bahseder misiniz?
Şimdi bizim diğer adaylarda aday adaylarından farkımız, tabii bizim İl Genel Meclis Başkanlığı görevi yürüttüğümüz için sürekli sahada olan bir kişi, meclis başkanlığımız istifa sonrasında aynı hızı, aynı tempoyu devam ettiriyorum. Çünkü özellikle biz tabii köylerde gitmediğimiz köy bırakmamıştık. Bu konuda biraz mahallelerimize eksiklik yapmıştık. İnşallah bu eksikliğimizi bu aday adaylığı sürecinde tamamlamaya çalışıyoruz. Vatandaşlarımızla sohbet ediyoruz. Her ne kadar Ramazan ayı olması vesilesiyle de çaylarını içemiyoruz ama inşallah Ramazan ayı sonrasında da o çaylarını da içmek için bir daha gideceğiz. Sahanın şu an Rize'de, özellikle Cumhurbaşkanımızın memleketinde çok güzel dönüşler alıyoruz. Bizi özleyen insanlarımız olmuş, onu fark ettik. Eksikler neler, vatandaşlarımızın kendi ağızlarından bunları dinlemiş olduk. Ama genel anlamda Rize'nin Cumhurbaşkanı AK Parti'ye bakışı çok üst seviyede. İnşallah biz aday oluruz veya olmayız hiç önemli değil. Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'mize Rize'de çok güzel bir oy çıkarmış olacağız umudum o. Ve bu anlamda da aday aday olduğumuz günden bugüne sürekli sahada olmaya gayret ediyorum. Akşam yine ilçelerimize gitmeye gayret ediyoruz. İnşallah bu süreci sürekli sahada olarak tamamlayacağız. Şu an bunu söyleyebiliriz. Vatandaşlarımız genel anlamda, bu sadece Rize içinde değil, yani diğer iller içinde geçerli. Bu Rize'miz içinde özellikle şunu diyebilirim. Sürekli vekillerini görmek istiyor. Yani onlar Ankara'da değil, her gün yanlarında olmasını istiyor. Aradığında vekiline ulaşmak istiyor. Belki bu talep en çok aldığımız taleplerden bir tanesi. Bunu en çok not aldığımız konulardan bir tanesi. Yani biz vekil olduğumuzda hiçbir şey değişmeyecek. Telefonumuz yine 7/24 açık olacak. Zaten olmazsa olmazımız şu: İbrahim Türüt vekil olduğunda herkesin çok rahat ulaşabileceği bir vekil olmasını. İnşallah en büyük taahhütümüz, sözümüz de bu zaten.